Arabalarımızı diziyoruz. Otobana gidiyoruz.
Otobana. Evet. Şu an trafik oluşturuyoruz. Evet. Yoğun bir araç trafiği. Arabalarımız çok küçük.
Ah,
Aa, arabanın altı çıkmış.
altı gibi çıkmış.
Hemen takalım. Hemen bir müdahale. Evet, yolun karşısına da geçebiliriz. Evet, çok güzel. Tamam. Şimdi karşı yola da biraz araba koymak gerekir. Yol akışı iki, iki taraflı değil mi?
Evet.
Evet, trafiğimiz yoğunlaşıyor.
Bu kadarcık.
Bu kadarcık.